Merhaba arkadaşlar, ben Kıraç. Bugün yine Shen oynuyoruz. Karşımda Malphite var ve yanımda da her zamanki gibi Orhan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim sorduğun için kanka. Gece rolü atalım dedik böyle hep beraber. Sonra bir anda dedik Crash'ta bir video çekelim arkadaşlarımıza.
Aynen arkadaşlar, sabah, akşam, gece her zaman size video çekmek için uğraşıyoruz.
Öyle. Aynen öyle arkadaşlar.
Bu yüzden siz ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz bir tane like bırakıyorsunuz aşağıdan iki saniyenizi almadan. Hemen gidin bir like'ınızı bırakın. Geri gelin, al, izleyin videonuzu. Yani bu attığınız like'lar gerçekten benim için çok önemli. Şunu şöyle bir gireyim adam daha bir levelken ve konuşmaya devam edeyim.
Ay. Ben de sekiz yüz K oynuyorum arkadaşlar. Her şey sizin için.
<laughs> Son attığım video on beş like gelmiş. Gerçekten çok sevindirdi bu beni. O yüzden hemen direkt başka bir video daha çekiyorum. Bu şekilde şey yapabilirsiniz yani. Çok da uzatmak istemiyorum. Sizin canınızı sıkmak istemiyorum ama. Kan- Kanka ölmüşsün.
İlk kan döküldü. Kanka öldüm. Çünkü gank yedim. Öyle. Sıçramı da atmak istemedim. Ölecektim zaten. Hani boşa gitmesin falan filan hesabı.
Ha.
Lee Sin şey site'da bak. Solo'da.
Tamam, Kha'Zix de burada, bir şeyler deneyebiliriz burada.
Mavinin orada. Aynen kanka. Kanka sesini biraz kız, çok geliyor sesin. Videoda rahatsız edebilir.
Kanka sana geliyordur o ya. E, LOL şeyle alakalı.
İyi bakalım. Ya ben söyleyeyim de.
Hı hı, bizim Kha'Zix öldü, geberdi. Hem de kime geberdi?
Gebersin.
Lee Sin'e. Kanka yapma bunu ya.
Gayet güzel.
Niye yaptın? Gayet güzel değil kanka ya.
Kanka Syndra'ya karşı oynamayı hiç sevmiyorum ya. İstediğim kadar counter pick olayım, o olayım, bu olayım.
Bu adam ölür mü? Yok. Bir, bir hit daha vurdurabilseydim keşke.
Hadi be.
Buraya yakın zamanda gelebilir misin kanka? Oy.
Gelirim kanka da canım çok az.
An kim? Oh. Malphite tanklattı ya. Malphite neden tanklıyor? Ya küfür için özür dilerim arkadaşlar. Refleks olmuş artık. Normalde hiç etmezdim de. Refleksten dolayı. Ben buraya bir T P atıp yetişebilirim ona. Hızlı alacağım. Yetiştim. Hatta Lee Sin gelirse ona da yetişeceğim. Burada mısın?
Güzel.
Değilsin. Burada mısın? Değilsin. Buradasın. Değilsin. Nereye gitti lan bu? Şundan falan mı? Yok.
Hayır ya. Ne ara gittin oraya sen? Şu aralar fazla Shen oynayamadığım için Shen'e elim ısınık değil arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Geldim kanka ona, kaç kaç.
Kanka kaçtım ben, kaçtım.
Gelemedim sana, hiç şey yapma. Malphite ulti attı.
Ah be. Kanka ben şu anda gidici gibiyim.
Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Sen ne oldun orada, öldün mü?
Kanka ben bir kez öldüm sadece ya. Bir de kurtuldum.
Orada sana ulti attım ya, orada öldün mü?
Orada öldüm. Attı attı.
Kanka sana diyorum, bir ulti attın ya, öldün mü orada?
Yok kanka ölmedim dedim ya ben de sana. Kurtuldum dedim.
Ha duymadım kanka, sesin kesiliyor diyorum ya.
Evet tamam. Okey okey tamam kankam.
Bu sefer öldün ama bu sefer de kaçışın yok. Köpek. Bu sefer kaçmayacaksın bak. Kaçmana izin vermeyeceğim senin bu sefer. Bu adam gerçekten çok sinir bozucu ya.
Bakalım.
Bir Q tutturdu mu var ya.
Ya gerçek olamazsın ya. Aa ölmedim. on iki can. <laughs> Ama çok wave kaybettim.
Bu adam da kasar ne bu ya? Adam hem tank kasıyor hem de çok Q'su falan yavaşlatıyor ya, çok sinir bozucu. Ne yapacağımı bilmiyorum bu adama karşı.
Ben sana demiştim, hatırlıyor musun Aziz maçında? Malp, Malp.
Aha öldü bu. Öldü bu. Öldü. Ben mi öldüm? Ben mi öldüm? Ciddi misin?
Ah be.
Bu sefer E'yi kaçırmayacağım. Bottan oluyor kanka.
Kanka kesemedik ya.
Öyle mi?
Geride kaldım ben çok ya. Geri düştüm.
Biz de buradan kuleyi bayağı bir atacağız. Vadi falan aldık.
İyi güzel güzel. İyi toparladıysanız siz sıkıntı yok ya. Lee Sin Ejder'de.
Tamam.
Syndra S S, Mid S S. Haberiniz olsun.
Bize geliyor büyük ihtimal. Çıkalım.
Benim
O biraz üzdü.
bir gözüm hep Vayne'de olacak bu saatten sonra. Adamın daha fazla ölmesi kaldıramam yani. Hiçbirimiz kaldıramayız.
Evet kanka kaldıramayız. Ölüyor. Ölüyor.
Ölme! Amına koyayım sizi. Pardon arkadaşlar, küfür yok.
Çok güzel be. Çok iyisin lan. Helal olsun.
Baksana gittiğim minyona bak, canına bak gittiğim minyona.
Tertemiz, tertemiz kanka, tertemiz.
Bu adam beni kesemez ki. Bunun ultisi yok. Yoksa keser mi lan? Kesiyor. Kesti. Kesti lan. Oh. Bu ne hasardır? B. Kanka senin üstüne acil gelmen gerekiyor. Çok acil, bayağı acil. Direkt yola çık.
Üste.
Evet. Baksana adam hem hasar yemiyor hem hayvan gibi hasarı var. Saçma çar ya. Kanka sana gelmeye çalışıyorum da. Yani.
Yok ya ben öldüm.
Neyse sıkıntı yok. Diyeceğim bizim Vayne yine ölmüş.
Oh,
Ölmeyin be artık. Ölmeyin be artık. Umut değilsin. Oha lan direkt ultiyle daldı bu adam.
çok sapık oynuyorlar ya. Ben oynayamadım bu maç ya.
Vayne niye burada ya? Güzel.
Kanka mid'e dönebilirsek, dönebilirseniz çok güzel olur ya.
Tamam dönüyorum.
Tam dönmene gerek yok. Ben adamlar geldi diye şey ettim.
Burada kanka, buradalar gel.
Siz de olabilirler.
Buradalar kanka gel. Şurada adam hemen. Onun kanka minyondan geç. Ondan asist alamadım. Kanka aşağıda bir şey var.
Nerede kanka?
Yok artık aşağıda bir şey.
Ana. <laughs> Yok artık aşağıda.
<laughs>
Gel gel alalım kuleye hemen seri.
Kanka ya seni yaşatmak için var ya.
Her şeyi yaptınız kanka da yapacak hiçbir şeyiniz yok. Hani daha yapacak ne yapabilirsiniz ki?
Benim bayağı bir büyü direncine abanmam gerekiyor. Çok fazla vuruyorlar.
Kanka benim de ben şeyden ebediden sonra direkt aklın sonu gideceğim ya. Direkt yani.
Bir şey yapabilir miyim diye düşünüyorum da bilmiyorum ya.
Kanka Lee Sin çok fena ya. Lee Sin ya. Çocuk
Yok kanka, yok.
çıkmaz bir şey ya. Farmlayacağız kanka. Ya bir git.
Ah be oğlum.
Yok ya.
Burada sadece benim olmamam gerekiyordu biliyor musun?
Tamam. Var ya sen var ya Kıraç. Harikasın oğlum.
O ne? O nereden geliyor?
Sen a oha.
Amına. Ulan Syndra, ulan Syndra.
Kanka mittif ya.
Yok kanka. <laughs>
Kanka mittif yani. Çocuk altı sıfır oynuyor, ben iki yedi oynuyorum.
Adam bir şey yani belli. Smurf falandır büyük ihtimal. Farmı da çok iyi.
<laughs> Kanka bilmiyorum ya.
Kötü konumdasın kanka şu an.
Tamam.
Ha, ne oluyor orada? Çok iyi. Ultim yok ya. Bir yerden Syndra ultisi falan gelebilir.
Tamam Kha'Zix kesti onu. Tamam dönelim. Kanka aldın onu.
Ah be oğlum.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Vayne hem iyi bir şey yaptı hem kötü bir şey yaptı, fark ettin mi?
Evet evet. Senin evin orada şey yapmadı ya.
Oy.
Tam E attığım zaman beni ittiriyorlar ya, çok sinirime gidiyor ya.
Evet ya, ben de bugün Syndra'yı birkaç kez kesecektim bu maç. E attı, yapamadım bir şey.
Senin E ama şey kanka. İlk kaç defa atabiliyorum ben? Bir kere E attım mı bitiyor benim şansım.
Evet haklısın kanka. Ben öldüm.
Yuumi nereye gitti ya?
Allah'tan gerçekten beynimiz var ya. Gerçekten beynimiz var. Yoksa işimiz çok zor.
Lan tam E attı. Oğlum böyle bir şans olabilir mi? Ya da şans değilse başka bir şey mi? Ananı s- Kanka tam E attığım anda adam flash koydu.
Ne oldu ki kanka?
Tam böyle bastığım hem de bir de.
Beynin kayıtlaması lazım. Beyin topladı orayı bu arada.
Fuck ya fuck.
Tamam.
Onu kesebilir misin? Yoksa ultileyeceğim seni.
Kesemem.
Kesemez misin?
Mümkünatı yok.
Artık kesersin.
Çok güzel. Ah. Güzel güzel ya. Word topladık. Kırmızı totem de alalım.
Kanka ben ölmüyorum lan Yuumi ile.
Tabii oğlum, siz çok güçlüsünüz.
Kanka neredeler bizim takım?
Sen Malphite'den daha tanksın şu an bu arada.
Aynen öyle.
Sen kışkırtacaksın. Vayne tarayacak işte ya, olayımız o.
Vayne'imiz nerede lan? Yapma bunu, yapma bunu ya.
Yok. Ben çok stun yedim.
Yuumi ne?
Ben çok stun yedim. Malphite ulti atacak. Ayrık durun.
Vayne'imiz yok.
Zaten Vayne'siz oynarsak kazanma olasılığımız yüzde sıfır.
Değil kanka, en çok hasar ben vuruyorum farkındaysan. Şaka maka bu arada en çok hasar bende.
Ben Malphite tutuyorum.
Kanka Malphite hiçbir şey olmuyor yani bak. Baksana adamlara ne kadar hasar verdiğime bak. Helalsin kanka, saldım bunu da.
Vallahi.
Ananı! Ya çarpın var, çarpın.
Gerçek olamazsın sen ya.
Ya ne gerizekalı adam ya.
Ya Burak jungle rolünü seçiyorsun.
Kanka totemin var mı? Totem at seri. Neyse sen atana kadar. Güzel totem kanka. Yuumi nerede lan?
Yuumi şeyle. Kha'Zix'le.
Yuumi benden indiği anda ölüyorum ben.
Vayne ne yaptı? Gördün mü?
Hı. Yuumi'nin benden in Yuumi benden indiği için kaybettik bu oyunu ya. Kaybettik. Neyse arkadaşlar, her oyunu kazanacağız diye bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Elimizden geleni yaptık.
Evet arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Kendinize iyi bakın.